Onursal Adıgüzel genç başkanımızdan Manisa'da böyle bir konseri istemiştik. Sağ olsun şefimiz kırmadı. Orkestra oradan buraya kalktılar, geldiler. Bu güzel gecede bizlerle birlikte oldular. Biz bu sahnede büyüdük arkadaşlar. Siyasete bu sahnede başladık, bu sahnede ilerledik. 2004 yılında %6 oy aldığımız Manisa'da 2024 yılında buralarda %60 oyla Ferdi Başkan'ı seçtik. Müziğin, sanatın her türünü sahipleniyoruz. Ama Manisa'mızın çok özlediği ve çok hak ettiği böyle bir konser, bir senfoni orkestrası konserinde genç arkadaşlar bizimle birlikte olduğu için çok mutluyuz. Buna katkı sağlayan iki genç başkana, hem Onursal'a hem Ferdi Başkan'a hem de beni kırmadıkları için değerli orkestraya çok teşekkür ediyorum. Şimdi yerimizi alıp belki biraz daha, biraz daha bir şeyler isteyebiliriz. Ama orkestranın şefinden önce Manisa'nın şefinden bir şey istememiz lazım. Görülüyor ki böyle bir orkestrayı ağırlamak için bize ne bu sahne ne bu salon yetmiyor. Bu eksiği hızla giderelim.
Çok değerli Sayın Genel Başkanım, böyle özel bir günde bizleri özellikle sevgili eşiniz Didem Hanım'la birlikte bizlere vakit ayırdığınız için ben öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizler bizleri hiç yalnız bırakmadınız. Evet, Manisa'mızın böyle bir salona ihtiyacı var. En yakın zamanda inşallah yapmak da bizlere nasip olacak. Ben bu güzel günde kulaklarımızın pasını silen, Manisa'mıza böyle değerler katan tüm arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Ve siz değerli izleyicilere iyi ki varsınız. Hepinizin sevgililer günü kutlu olsun.